Araba sürüşü, kişinin iç dünyasının sessiz ama dürüst yansımasıdır. Kimisi hız yapar. Hayatta da sabırsız, sonuca koşan biridir. Kimisi frenlere gereksiz basar. Kararsızlığı ve güven eksikliği yola yansır. Kimisi sollarken direksiyonu kılıç gibi sallar. Rekabeti, üstün gelme ihtiyacını anlatır. Kimisi de arabayı sadece araç görür. Gösterişten çok işlevselliğe değer verir. Sürüş tavırları, karakterin ve ilişki anlayışının ipuçlarını verir. Korna kullanmasından, sabırsızlık ve çabuk öfkelenmesini, sık şerit değiştirmesinden, karar alma hızını ve sadakate bakışı, hız limiti takıntısından, kuralcılığı ve kontrol ihtiyacını, aşırı dikkat ya da umursamazlığından, kaygısını veya sınır algısını görebilirsin. Seçilen arabada mesaj verir. Güçlü araçlarla kendini korumaya çalışanlar. Küçük, sade arabalarla bağımsız kalmak isteyenler. Unutma, insan kelimelerle saklanır ama refleksleriyle asla. Birini tanımak mı istiyorsun? Reflekslerine bak. İnsan reflekslerinde gerçeğini seyreder.